Evet, trigonometri 2. Ne göreceğiz burada? Bu 12. sınıfın konusu. Bir toplamın ya da farkın kosinüsün ve sinüsünün hesaplanması. İşte bunu şöyle değerlendiriyoruz iki farklı durumda. İşte toplam ve fark formülleri, bir de bu topladığımız açılar birbirine eşitse yarım açı formülleri olarak iki başlık altında göreceğiz. İşte önce toplam ve fark formülleri. Bu kastettiğimiz ne? Bir toplamın kosinüsünün hesaplanması ya da bir farkın kosinüsünün hesaplanması. Şimdi bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi yeni soru tipinde eğer böyle bir şey kullanacaksak çok büyük ihtimal zaten son içerisinde bunu size verecekler. İşte kosinüsün toplamı demek ne demek? İşte kos kos sin sin. İşte aynı açı, şu açıların kosinüslerini hesaplıyorum. Sonra sinüslerini hesaplıyorum. Aradaki işaret ters çalışıyor. Şimdi bunun ispatı nereden geliyor? Aslında bunun ispatının hepsi sinüsün toplam farkından geliyor. O da sinüslü alan formülünden geliyor. Yani sinüslü alan formülünü kullanarak biz ilk önce sinüs x artı y'yi hesaplayabiliyoruz. Sinüs x artı y'yi hesaplarsam aslında her şeyi hesaplayabiliyorum. Çünkü zaten sinüs x artı y'yi 90 eksi diye yazarsan da kimi hesaplamış olursun aslında? Kosinüsü yazmış olabilirsin. Yani bu toplam farklardan birini ispatlamak, hepsini ispatlamakla aynı şey. Ya da hepsini bulabilirsin. Bu ne işimize yarayacak? Bu işi işine yarayacak. Mesela bildiğimiz açıları kullanaraktan yeni açıların kosinüslerini, sinüslerini hesaplayabileceğiz. Mesela 45'i biliyorsun, 30'u biliyorsun. Toplarsan 75 derecenin kosinüsünü hesaplayabilirsin. İşte 45'i biliyorsun, 30'u biliyorsun. Çıkartırsan 15 derecenin kosinüsünü hesaplayabilirsin. Ya da şekilli sorular var. Bir açının senden kosinüs ya da sinüs değerini soruyor. Tanjant, kotanjant soruyor ya da. Ama o açıyı sen hiçbir şekilde bir dik üçgen içerisinde yerleştiremiyorsun. Ama toplamları da farkları onu verecek şekilde işte geometrik özellikleri ya da formülleri kullanarak, bilgini kullanarak toplamları o açıyı veren, sana sorduğu açıyı veren başka açıları bulabiliyorsun ve o açıların trigonometrik değerlerini hesaplayabiliyorsun. Orada işine yarıyor. Şimdi bunları görelim bakalım nasıl kullanacağız. En klasik standart dediğim şey, en basit manada bildiğimiz iki açının toplamı ya da farkını kullanarak yeni bir açı hesaplayabiliriz. İşte 75 dereceyi sormuş bize. Nasıl hesaplayabiliriz? İşte 75 dereceyi sen 45 artı 30 diye yazabilirsin. 45 derecede 30 derece bildiğimiz değerler. Bunun açılımı nasıl olacak? Kosinüs dediğinizde toplam farkla kos kos sin sin, aradaki işaret ters çalışıyor. Yani bu ne olacak? İşte kosinüs 45, her iki açının da ayrı ayrı kosinüslerini yazacağım ilk önce. İşte çarpı kosinüs 30. Aradaki işaret ters çalışacak. Eksi. Sonra sinüslerini yazacağım. İşte sinüs 45 çarpı sinüs 30. Bundan sonra yapacağımız şey 4 işlem. Bu 4 işlemi de şöyle hazır yapılmışı var. Şöyle bakarsak cevabımız olur. İşte kosinüs 30 kök 3 bölü 2, kos 45 1 bölü kök 2 toplayıp çıkartırsak şöyle bir değer bulabilirmişiz. Kim için? Kosinüs 75 için.
Böyle sorularla karşılaşıp çıkabilir. Bir açılmış ifade. Biz şunu hiçbir zaman için öğrenmeyeceğiz. Bu aklınızda olsun. Farklı iki trigonometrik fonksiyonun sinüs sinüs, sinüs kosinüs, kosinüs sinüs çarpımını veren bir şey öğrenmeyeceğiz. Böyle bir formül var aslında ama bizde yok şu an. Dolayısıyla sana direkt o şekilde hani uygulama yapman gereken bir soru sormazlar. İki trigonometrik fonksiyonun çarpımı varsa bu mutlaka bir şeye dönüşmek zorunda ya da senin bildiğin bir şeye dönmek zorunda. Direkt şununla ilgili bir formülümüz yok bizden. Şimdi bak önce açılara bakacaksın. 63, 25, 63, 25. Aynı açılar. Burada kosinüslerini almış, burada sinüslerini almış. Aradaki işaret ne? Artı işareti. Aynı açıların kosinüsleri ve sinüsleriyle toplama ya da çıkarma varsa bu kosinüsün toplam farkının açılmış halidir. Yani bu ifade nedir aslında? Kosinüsün ters çalışıyordu. 63 eksi 25 diyebilirsin. Ters yazsan bir şey değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü kosinüs fonksiyonu neydi? Çift fonksiyondu. O yüzden diğer türlü de yazmanda herhangi bir problem yok. Yani adam bize aslında kosinüs 38'i soruyor imiş bunu sormakla. X 0 pi bölü 2 aralığı birinci bölgede. Y pi bölü 2 pi aralığı yani ikinci bölgede. Sinüs x ve tanjant y'nin ne olduğunu vermiş. Cos x artı y'yi sormuş bize. Cos x artı y ne demek bu? Toplam formülü. Kosinüs nasıldı? Cos cos sin sin miydi? Yani ne gelecek? Kosinüs x gelecek çarpı kosinüs y gelecek. Sonra ters çalışıyordu. Eksi olacak. İşte sinüs x çarpı sinüs y mi olacak? Şimdi biz bunları bulmamız lazım. Elimde kim var? Sadece sinüs x'i biliyorum. Onun da değeri 3 bölü 5. Başka bildiğim yok ama dik üçgen çizerek bir trigonometrik değer biliyorsak diğer hepsini ne yapabiliyorduk? Bulabiliyorduk. Şurasına x desem birinci bölgedeydi. 3 bölü 5 miymiş? Yani karşının hipotenüsü oranı. Yani şuraya ne diyebiliriz biz? 4 diyebiliriz. Dolayısıyla cos x ne gelecektir? 4 bölü 5 gelecektir. Y için y'yi içine alan şöyle bir dik üçgen çizeyim. Y'yi dar açı gibi düşünüyorum. Sadece bölgeselden dolayı artı ya da eksi atacağım. İşte y neymiş? 5 bölü 12. Karşının komşuya oranı. Şurası kaç yapar? 13 mü yapar Pisagor'dan? Kosinüs y. Komşu bölü hipotenüs 12 bölü 13. Ama nerede çalışıyorsun? İkinci bölgede çalışıyorsun. İkinci bölgede kosinüs eksi. O zaman buraya ne gelecek? Eksi 12 bölü 13 gelecek. Şu aradaki eksi işareti sinüs y. İkinci bölgede sinüs pozitifti. Karşı bölü hipotenüs 5 bölü 13 gelmiş olur. Payda zaten eşit geliyor herhalde. Eksi 48, eksi 15 ne yapar? 63 mi yapar? Eksi 63 bölü 65 bizden istenen cevap olmuş olur.
İfadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sinüsler çarpım durumunda, kosinüsler çarpım durumunda. Açılar aynı mı? Aynı. O zaman bu kosinüsün açılmış halidir. Ama kosinüs açılırken kos kos sin sin sıralama önemli. Özellikle çıkarma işlemi olduğu zaman değişme özelliği yok biliyorsun. Dolayısıyla bunu önce eksi parantezini almış gibi düşünürsem önce eksi parantezini alıp işte kosinüsler başta olacak şekilde kosinüs 3x çarpı kosinüs x arada ne gelecek? Eksi gelecek. İşte sinüs 3x çarpı sinüs x yazabilirim. Şimdi şu ifade benim bildiğim bir ifadeye döndü. Şurası kosinüsün toplam formülü çünkü ters çalışıyordu. Bu neyin açılmış halidir? Kosinüs 3x artı x'in açılmış halidir. Önünde eksi var. Dolayısıyla cevabımız eksi kosinüs 4x olmuş olur. Kos 15'lerin hesaplamasını sormuş. Sadece nasıl hesaplayabileceğimizden bahsedelim. Nasıl hesaplarız? 75'i hesaplamıştık. Bu sefer 75'i ne yaparsın? Çıkartırsın. 45 eksi 30 diye düşünebilirsin. Ya da 15, 75, 90 üçgeni çıkarsın ama sana hipotenüs lazım. Tanjant olsa daha kolay bulunabilirdi. Sadece bir hatırlatma yapayım size. 15, 75, 90 üçgeninin üçgenlerde, geometride kenarlar arasındaki bağıntı ezberlenecek bir bağıntı değil. Ama dik kenarlar arasındaki ilişkiyi şöyle bulabilirsin istersen. Şurası 15 derece olsun. Alt taraf 75 derece. Aynı şey 22,5, 67,5'ta da geçerli. Yapacağımız şey şu. Alt taraftaki 75 dereceyi parçalıyorum. Yukarıda bir ikizkenar üçgen, aşağıda da 30, 60, 90 olacak şekilde. Şuradan bölüyorum. Üst taraftan 15 derece alacak şekilde, alt taraftan 60 alacak şekilde. Şuradaki açı 30 derece oluyor. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Şöyle, şöyle. Şöyle yaparsam 90'ın karşısına ben 2K dersem ikizkenar üçgenden burası da 2K olacaktır. 30'un karşısı hipotenüsün yarısıydı K. 60'ın karşısı şurası K kök 3 olmuş olur. Dolayısıyla buradan bir 15, 75, 90 üçgeninin dik kenarları arasında bir kural bulmuş olursun. Hipotenüs derseniz bu direkt Pisagor'la ilgili bir şey. Çok sık gelmiyor. Ama dik kenarları sorsa ya da işte tanjant 15'i sorsa rahatlıkla bulabiliriz buradan. Bu işlemi yaparsak da cevap şöyle gelirmiş arkadaşlar. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi önce açılara bakıyorsun. Kosinüs, kosinüs, sinüs, sinüs. 32, 22, 8. 32 ile 28'in kosinüslerini alıp çarpmış, sinüslerini alıp çarpmış. O zaman burası kosinüsün aradaki işareti ters çalıştığına göre toplam formülüdür. Yani yukarısı kosinüs ne dersin? 32, 40, 60 mı dersin? Yukarısı kosinüs 60'mış. Bölü diyorum aşağısı. Şimdi açılar bir kere 70, 25, 20, 65. Açılar farklı. Biraz açılarla oynayalım. Tümler açıları, sinüsleri, kosinüsleri birbirine eşitti. Yani kos 20 yerine ne yazarız biz? Sinüs 70 yaparız.
Tümler açıları sinüsleri kosinüsleri eşitti. Kos 65 yerine sinüs 25 mi yazarız? 65, 70, 90 yazarız. Şimdi bakarsam 70 ile 25'in kosinüslerini çarpmış, sinüslerini çarpmış. Kos, kos, sin, sin. O zaman kosinüsün toplam ya da farkıdır. Ters çalışıyordu aradaki işaret. Artıysa farkıdır. Yani 70 eksi 25 45 mi yapar? Burası da kosinüs 45'miş aslında. Kos 60 ne gelir? 1 bölü 2 mi gelir? Kos 45 ne gelir? 1 bölü kök 2 mi gelir? Ters çevirip çarparsak bu işlemin cevabı kök 2 bölü 2 olmuş olur. Evet, tanjant A sinüs B'yi vermiş. Bir tane benzerini çözmüştük zaten. Dik üçgen çizip dar açı dediğine göre birinci bölgede. Hepsi pozitif zaten. Bir dik üçgen çizip buradan sin A cos A yazabilirim. Bir dik üçgen çizip buradan cos B'yi yazabilirim. Şunun direkt özelliğini yerine yazarsak doğru cevaba ulaşmış oluruz. Böyle bir cevap olur. Şimdi aynı şeyi sinüs için de yapabiliriz. İşte sinüsün toplam fark formülü. Sinüs de şöyle çalışıyor. İlk önce yani çaprazlama yapıyorsun. Sin kos sin kos şeklinde. İşte ilk yazdığın açının sinüsünü yazacaksın ilk önce. Yani şu önemli. Şöyle. İşte sinüs x çarpı kosinüs y. Aradaki işaret aynı çalışıyor. Toplamsa toplama gelecek. Çıkarmaysa çıkarma gelecek. Sonra sin y çarpı cos x diyeceksin. Bu da sana neyi vermiş oluyor? Sinüsün toplam ve fark formülü vermiş oluyor. İlk başta söylemiştim. Bunların hepsinin ispatı dik üçgendeki alandan geliyor sevgili arkadaşlar. Şunu ispatladıktan sonra hepsini aynı mantıkla ispatlayabilirsin. Ya da bundan hareketle hepsini bulabilirsin. İşte şunun yerine eksi y yazarsan, yani artı eksi y dersen bu gelir. Bunun yerine 90 eksi x artı y dersen kosinüsün x artı y'sini bulursun. O ispat da nereden geliyor derseniz şöyle bir taslak çizim yapabilirim. İşte şöyle A olsun, şöyle B olsun, şöyle C olsun. Şöyle yüksekliğimi çizeyim. Bu yükseklik şurada H olsun. Şurada B'miz var. Şurada C'miz var. Şurada alfa açısı olsun. Şurada da beta açısı olsun. Hani toplam fark bulacağım ya. Şu alfa artı beta'ya göre alan formülü yazıyorum. Yani diyorum ki 1 bölü 2 çarpı B çarpı C çarpı ne diyeceksiniz? Sinüs alfa artı beta diyeceksiniz. Bu üçgenin alanı. Büyük üçgenin alanı. Bu üçgenin aynı zamanda alanı şuradaki iki kenar uzunluğunu, şuradaki iki ayrı parçanın alanları toplamına eşittir. İşte şuraya büyük H dersem ABH'ın alanı artı AHC'nin alanıdır. Şimdi parça parça bunları da sinüslü yazıyorum. İşte ne yazıyorsun? 1 bölü 2 H çarpı C çarpı sinüs alfa diyorum. İşte artı diğer parça 1 bölü 2 H çarpı B çarpı sinüs beta diyorum. İşte bunu düzenlediğim zaman sinüsün toplam formülü geliyor arkadaşlar. Nasıl düzenliyorum? Bir kere zaten 1 bölü 2'ler ne yapıyor? Gidiyor. Onlarla işim yok. Sin alfa artı beta'yı bulacaktım ya ben. O yüzden onu yalnız bırakmak için her iki tarafı kime bölüyorsun? Her iki tarafı B çarpı C'ye, B çarpı C'ye bölüyorum ben. Burada sinüs alfa artı beta kaldı. Sinüs alfa artı beta eşittir. Şimdi bak burada C'ler gitti. H bölü B. Bakarsan H bölü B. Beta'ya göre bak komşunun hipotenüsü oranı. Komşu bölü hipotenüs kimdir? Kosinüstür. O zaman bunun yerine gelecek demek ki kosinüs beta gelecek çarpı sinüs alfa. Artı aynı şekilde B'ler gitti. H bölü C. Bakıyorum H bölü C. Komşunun hipotenüsü. Kim için? Alfa için. Demek ki onun yerine de kosinüs alfa gelecek. Kosinüs alfa çarpı sinüs beta. İşte sinüsün toplam formülünün ispatı böyle bir durum. Geçtim. Şimdi mantık aynı. Bildiğim değerleri toplayıp çıkartarak yeni değerlerin, yeni açıların sinüslerini, kosinüslerini bulabilirim. 105 derece bulmuş. Aklımıza gelen ilk kim var? 60'ı biliyorum, 45'i biliyorum. 60 ile 45'in toplam formülünü kullanarak ben sinüs 105'i bulabilirim. Nasıl? İşte bu şekilde. Buraya bakalım. 32 ile 18 vermiş. 32 ile 18. Sin kos, sin kos. Yani sinüslerini almış, kosinüslerini almış. Sin kosları çarpmış. O zaman burası sinüsün toplamasıdır. Çünkü aynı geliyordu işaret. Yani yukarısı ne yapar? Sinüs düzenlersek 32 artı 18 midir? Yani ne yapar? 50 yapar yukarısı. Bölü sin 75, 35, 75, 35. Evet, yer değiştirmişler. Bu da sinüsün nesidir? Farkıdır. O da ne yapar? Sinüs 40 mı yapar? 75'ten 35 çıkarsa sinüs 40 yapar. Bunu da şöyle düzenleriz. Yani bir seçenek bulabilmek için daha şık olsun diye. Sin 40 yerine biz ne yazabiliriz? Kosinüs 50 yazarız. Tümler açılarının sinüsleri kosinüsleri birbirine eşitti. Sinüs bölü kosinüs oranında bize neyi verir? Tanjant 50'yi vermiş olur. Evet, ters trigonometrik fonksiyonlar. Onları bir hatırlayalım. Her zaman için unutma. Ters trigonometrik fonksiyonla ilgili sana soru verdiğinde bir, bilindik bir değer mi ona bak. Bilindik bir değerse zaten açısal karşılığını bulurum. Şu ne demekti? Hangi açının tanjantı 3 bölü 4 demektir bu. Ya da şu hangi açının kotanjantı 5 bölü 12 demektir. Yani şu işlemin sonucu radyan ya da derecedir. Bu işlemin sonucu da radyan ya derecedir. Ama 3 bölü 4 ya da 5 bölü 12 olan bildiğim bir açı yok. Bizim bildiğimiz değerler değil. Eğer bildiğimiz değerler değilse arka soruları nasıl çözüyorduk?
Verilen arklı ifadeyi bir bilinmeyen eşitliyorduk. Bu bilinmeyen x olsun, bu da bilinmeyen y olsun. Yani bize sorulan şey arkadaşlar sinüs x eksi y'dir. Adam bana bunu soruyor. Bu da sinüsün fark formülü zaten. Buradan sin x'ler cos y'ler gelecek ya da sinüsler kosinüsler lazım bana. Şimdi arc tanjant 3 bölü 4 x'e eşitse içeri dışarı hatırlayın. Görüntü kümesi yer değiştirebiliyordum. Bu hangi açının tanjantı 3 bölü 4 demekti? Yani şöyle yazabilirdik biz bunu. Tanjant x eşittir 3 bölü 4 diyebilirdik. Diğer tarafı da kotanjant y eşittir 5 bölü 12 diye yazabiliriz. Bunları getirip biz dik üçgenlere taşırsak şöyle taşıdım. Şurası şöyle x açısı. 3 bölü 4 ise karşı bölü komşu. Pisagor'dan hipotenüsümüz geldi 5. Kotanjant y getirdim taşıdım. Şöyle dedim şurası y. Komşu bölü karşı mıydı o da? 5 bölü 12. Pisagor'dan burası kaç yapar? 13. Şunu açarsak sin x diyeceğiz. Sin x karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5 çarpı cos y diyeceğim. Komşu bölü hipotenüsten 5 bölü 13. Aradaki işaret aynen çalışıyordu. Eksi sin y diyeceğim. 12 bölü 13 çarpı cos x diyeceğiz. 4 bölü 5. Şu işlemin cevabı bize cevabı vermiş olur. Sonucu 15, 48, eksi 33 mü? Eksi 33 bölü 65'miş bizden istenen cevap. Toplam farklarda şu arklarla çokça karşılaşırsınız. Unutma, arkla ilgili bir işlem yapamıyoruz biz. Arkla ilgili yaptığımız tek şey eğer bilindik değerliyse hemen açısal karşılığını bulmak. Bilmiyorsam da bunu x, y, a, b gibi bir bilinmeyene eşitleyip normal trigonometrik fonksiyona dönmek. Sinüs A eksi B nedir diye sormuş bize. Bunu açarsak ilk başta ne gelir? Sin A cos B. Şu gelir. Sonra cos A sin B yani bu gelir. Bu ikisini ne yaparsam farkları gelir. Bu ikisini taraf tarafa çıkartırsam cevabı bulmuş olurum. Çünkü eksi eksi gelecek. Bu da ne yapar? 1 bölü 6 mı yapar? Yani cevabımız 1 bölü 6 imiş. Buna bakalım. Yukarısı sin cos. Açılar aynı mı? 27 35, 27 35. Evet aynı. Diğer değiştirmişler. Demek ki yukarısı sinüsün toplam formülü. Arada toplam olduğuna göre 35, 62 mi yapar orası? 62 bölü aşağısı cos cos sin sin 40'a 12. Aşağısı kosinüs için öyle bir toplam ya da fark formülü ters çalışıyordu. Dolayısıyla fark gelecek. 40'tan 12'yi çıkartırsak kaç yapar? 28 mi yapar? Burası da böyleymiş. 62 ile 28 toplarsak kaç yapar? 90. Yani bu iki açı neymiş? Tümlermiş. Tümler açılarının sinüsleri, kosinüsleri birbirine eşitti. Oranlaması ne gelmiş olur o zaman? 1 gelmiş olur.
Evet, tanjant x, bunu dik üçgene taşıyaraktan sinüs değerlerini bulabiliriz. Pi bölü 6 zaten 30 derece, sinüsü bildiğimiz bir yer. Sinüsün toplam formülünü soruyor. İşlemimizi yaparsak cevabımız böyleymiş. Farklı olanlara bakalım. Evet, şimdi buraya bakarsak karelerini almamız lazım. Şimdi karelerini alıyorum. Şimdi şunun karesini aldığım zaman bir kere buradan sinüs kare x mi gelecek? Sonra toplayacağım kimle? Şuradan gelecek kos kare x ile. Sin kare x, kos kare x toplayınca kaç yapacak? 1. Onu yazdım. Sonra buradan karesini aldım, kos kare y gelecek. Buradan karesini aldım, sin kare y gelecek. Kos kare y, sin kare y, oradan da 1 gelecek. Sonra birinci ile ikincinin çarpımı iki katı mı gelecek? Bu ikisinin çarpımının iki katı. Ne gelir? Eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs y. Artı diğer taraftan birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Yani 2 tane kosinüs x çarpı sinüs y mi gelecek? Şimdi bunu düzenlersem 2'yi alsam başa, bu nedir aslında? Şunu önce yazayım. İşte sinüs y çarpı kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs y midir arkadaşlar? Yani şurası ne olmuş olur? Şurası sinüsün, bak sin kos sin kos, burası sinüsün fark formülüdür. Sinüs y eksi x'in açılmış hali, önünde kaç var? 2 var. Y eksi x kaç yapıyor? Eksi 5 pi bölü 6 mı yapıyor? Ne yapar bu? Şöyle 30 pi bölü 6 30 150 derece mi yapıyor? Eksi 150 yapar. Eksi başa gelir. Şöyle olacak. Sinüs 150 kaçtı? Sinüs 30'dan 1 bölü 2 mi gelecek? Yani burası kaç yapar o zaman? Eksi 1 mi yapar? Eksi 1 artı 1 birbirini götürürse doğru cevabımızı 1 olarak bulmuş oluruz. Şuradan gelecek sonuç eksi 1'di. Yazıma dikkat ediyoruz. Önce sin y varsa o zaman ilk yazacağım açı y açısı. X eksi y 150. Burası eksi 150 yapar. Yani sinüs 30'un negatiflisi olacak. Artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'ye döner. Eksi 1 gidince bir cevabımız olmuş olur. Gönderdim. Evet. Tanjant toplam fark formülleri. En çok kullanacağımız aslında, yani dikkat ettiyseniz sinüs ve kosinüs çok pratik değil toplam fark açısından. Hani size sorulan sorularda çoğunlukla tanjant istenir sizden. Hani sinüs iki tane farklı açı var. Hem sinüsünü hem kosinüsünü bulacaksın. İşlem uzunluğu olan bir şey. Genelde tanjant bulmak, tanjanttan işlem yapmak daha pratiktir. Çünkü tanjant hep tanjant buluyorsun. Başka hani kotanjanta falan geçiş yapmıyorsun. Bunun ispatı dersen tanjant sinüs bölü kosinüstür. Oradan yapılabilir ispatı.
Tanjant x artı y. Toplama olunca, toplam formülü olunca bu yukarıdaki paya toplam olarak gelir. Aşağıya ters gelir. Fark olunca yukarıya olduğu gibi gelir. Aşağıya ters gelir. Açıların ayrı ayrı tanjantlarını topluyorum. 1 eksi ayrı ayrı tanjantlarını çarpıyorum. Tanjantın toplam ve fark formülü en çok karşılaşacağınız formüller ya da kullanacağınız. Yani soru bankalarında işte bu toplam fark formülleri ilgili son sorulara bakarsanız çoğunlukla bunlar kullanılır, daha pratiktir. Yani ya da aynı açının sinüs x artı y'sini bulmaktansa tanjant x artı y'sini bulmak daha pratik. Tanjant x artı y'sini bulurum. Dik üçgene taşırım. Oradan sinüs ve kosinüs sorurum. Yani adam sana sinüs kosinüs soruyorsa bile tanjant bulmaya çalışmak bazen daha kısa olabilir işlem açısından. Tanjant pi bölü 12'yi sormuş. İşte 45 60 eksi 45 15 dereceyi sormuş. Buradan hesaplayabiliriz. Hesaplanmışı bu şekilde. Direkt form uygulanması. Şuna beraberce bakalım. Şimdi 13 ve 3A açılar. Burada 13 ile 3A'nın ayrı ayrı tanjantları çıkartılmış. Burada ayrı ayrı tanjantlar çarpılmış. Başında da bir artı var. Dikkat ederseniz aslında şurası tanjantın nesi? Fark formülü. Tanjant x eksi tanjant y 1 artı tanjant x çarpı tanjant y. O zaman bu direkt neye eşittir? Bunun için şunu yazabiliriz. Bu aslında tanjant 13A eksi 3A'nın açılmış halidir. Ayrı ayrı tanjantlarının farkını alıyorum. 1 artı ayrı ayrı tanjantlarını çarpıyorum. Bir hatırlatma, sorularda iki farklı açının çarpımı tanjant olarak varsa, iki tane tanjant x çarpı tanjant y, böyle bir şey varsa hep bu tanjantın toplam fark formülünü düşün. Çünkü tanjantın çarpımı buradan geliyor. Ne yaparsam bunu tanjantın toplam farkından elde edebilir mi düşünmeye çalış. Eklersin, çıkarırsın vesaire. Ama bir soruda tanjantın böyle çarpması varsa ve sadeleştirmeler yoksa o tanjant toplam farktan gelmiştir. Nasıl getirildiğini soruyordur sana. Bu soruya devam edersek bu neye eşit olmuş olur? Tanjant 10A mı yapmış olur? Elimizde ne vardı? 30A pi idi. 10A ne yapar? Pi bölü 3 mü yapar? 10'a 3'e böleceğiz. Evet, pi bölü 3 yapar. Yani bu da 60 derece mi? Tanjant 60 neydi hatırlarsanız? Kök 3 müydü? Evet, tanjant x artı y. Kotanjant y 2 ise hemen ne dersin? Tanjantla kotanjant birbirinin tersiydi. Dolayısıyla tanjant y nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir diyebiliriz.
Bu ne olacaktı? Tanjant x yani ne gelecek? 2 bölü 3 gelecek. Artı tanjant y ne gelecek? 1 bölü 2 bölü yukarıda artı var, buraya 1 eksi gelecek. Açıların çarpımları 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Bizden istediği şey buradaki işlemin cevabı, o da 7 bölü 4 imiş. Bak tanjant çarpım durumunda yukarıda çıkarma var. Aynı açılar. Bu nedir? Tanjantın fark formülüdür. Direkt ne diyebilirsin sen buna? Bu tanjant 65 eksi 20'nin açılmış halidir. Bu da 45 yapar. Tanjant 45 kaç eşittir? 1'e. 75 direkt ne yapabiliriz? 45 artı 30'dan yapabiliriz. Alışmak için tanjant 45 gelecek 1. Tanjant 30 gelecek 1 bölü karekök 3 bölü 1 eksi 1 çarpı 1 bölü karekök 3. Aslında 1 artı 1 bölü kök 3 bölü 1 eksi 1 bölü kök 3 gibi bir işlem oluyor. Düzenlersek yani payda eşlemiyle çarpacağız. 2 artı kök 3 cevabımız olmuş olur. Evet. Buyurun. Demiştim ya az önce size. Olay o aslında. Şimdi çarpmayla ilgili bizim bir kuralımız yok. Ne sinüste ne kosinüste. Yani bildiğin trigonometrik özellikler işte tümlerdir, bütünlerdir, birbiri cinsinden yazılıyordur öyle. Ama 20, 25 hani çok bilindik açılar da değil. Bu ikisinin çarpımı bir şey yok. Hani sadeleşecek bir durum da yok ortada. Bu nereden geliyordur? Bu toplam ya da farktan geliyordur. Hangisini kullanacağım diye düşünürsen 20 ile 25 çıkarsan 5 yapar. Toplasan 45 yapar. Tanjantta 45 çok güzel 1'e eşit. O zaman diyorum ki ben mesela tanjant 45 eşittir. Kaça? 1'e. Bunda sıkıntı var mı? Yok. 45 nasıl yazılabilir? İstediğim gibi yazılabilir. Bir sürü alternatifi var. Bu sorudakine göre alırsan 20 artı 25 yazabilirim. Şimdi bunu yazarsam tanjantın toplamı ne gelecek? Tanjant 20 artı tanjant 25 bölü 1 eksi tanjant 20 çarpı tanjant 25 gelecek. Bu kaça eşitmiş işte? 1'e eşitmiş. Bunun 1'e eşit olması demek pay ve paydanın birbirine eşit olması demek. Yani birinin yerine diğerini yazabilmen demek. Şunun yerine ben şunu yazıyorum. Şu ifadenin yerine 1 eksi işte tan 20 çarpı tan 25 yazıyorum. Nereden? Şuradan. 1 ise bu pay bu pay diye eşitmiş. O zaman şu payın yerine şu paydaki ifade yazıyorum. Şuradaki işaret eksi dikkat ederseniz. Eksi ile artı ne yapar? Birbirini götürür. Geriye ne kalır? 1. Bu sorunun cevabı olarak kalmış olur sevgili arkadaşlar. Burada bırakalım.